Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Eren. Bugün sizlerle Solar Smash oynayacağız. Nasıl gittin oğlum onlar öyle az önce? Bir dakika. Alan. Bir dakika. Yalnız bu özellik yeni mi gelmiş, bana mı öyle geliyor? Neyse biz videomuza geçelim. Hayır. Aman boşver, gene kırarız. Bu niye daha fazla hasar verdi? Kırmayın. Helal lan. Anam tam şeye doğru işaret ediyor. Kırdı. Hemen bizi bu katmanı şöyle hızlarla yerleştirelim. Kır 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 kır. Şimdi arkadaşlar demin o uçan şeyleri net göremedik. Yani şunları şöyle çok yaz yarı yoldan geldi. Şimdi biz de şöyle atacağız. Bakalım. Aga benim dünyayı ortadan ikiye bölmemin kısa yolu. Vallahi bunu böyle bir atıyorum, kendisi dolanıyor. Ama lazerler daha az oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bildiğin dünyanın içinden dolaştı. Ne diyebilirim ki başka? Acaba bunun için şu, şunu yükselttim ya şimdi. Bir dakika dur dur. Nasıl gidecek?
Şimdi makine böyle komut vereceğim. Bak böyle attığım gibi böyle. Çok garip ya. Ama bence oyunun yapımcısı mantıklı yapmış bunu. Dönmesi güzel bir efekt. Ay yanlışlıkla bastım bana. Üf. Anlamadım. <laughs> Gene aynısı gibi çok uzun oldu. Şimdi şöyle atalım. Şöyle. Bir dakika, acaba bunun etrafında... Eğer o delik açmasaydı belki, yani oradaki şey olmasaydı belki şey olacaktı. Neyse arkadaşlar, biz cihazımızı yenileyelim ve fikrimize gelelim. Şöyle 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 yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Bum. Çıkmıyor. Değişik. Hemen şunu. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ah. Evet arkadaşlar, biz bir videomuzun daha sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle yapmayı öğrendik bu videomuzdan da. Yön değiştirme. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Umarım videomu like atarsınız. Bye bye. Tıkla tıkla tıkla. Dünyanın her tarafına. Her tarafına. Her tarafına, her tarafına, her tarafına. İşte gidiyor. Dünya diye bir şey kalmadı lan. Dur. Giderken bari şunu yapayım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım videomu like atarsınız. Bye bye.